Seni ikna etmek için değil, kendimi özgürleştirmek için yazıyorum. Bana sık sık neden değiştiğimi sordun. Seninle ilk tanıştığımda umut doluydum. Açıktım, savunmasızdım. Ama bu kelimenin en saf haliyle. Güvenmeye hazırdım. Olduğum gibi sevilmeye dair dürüst. Ama biraz da saf bir özlemim vardı. İçimde duvarlar yoktu. Maske takmıyordum. Gerçek, tam bir insandım. Ve senin beni görebileceğini düşündüm. Gerçekten görebileceğini. Ve başlangıçta sanki gerçekten görüyormuşsun gibi davrandın. Dikkatliydin, cazibeliydin. Bana özel olduğumu hissettirdin. Diğerlerinden farklı olduğumu söyledin. Sana göre önemliydim. Senin için bir anlam taşıyordum. Aramızda benzersiz bir bağ varmış gibi hissettirdin. Uzun zamandır duymak istediğim sözleri tam da ihtiyacım olduğu şekilde söyledin. Ve ben hepsine inandım. İçime çektim. Farkına varmadan aslında ne kadar boş olduklarını görmedim. Sana inandım. Bize inandım. Ve senin sevgine inandım. Ama zamanla anladım ki mesele asla ben değildim. Her şey seninle ilgiliydi. Senin ihtiyaçların, senin kontrolün, senin kendine çizdiğin o büyük resim. Ya ben? Ben senin kendini yüce hissetmen için bir aynaydım sadece. Beni kendini daha büyük hissetmek için kullandın ve bunu yapmak için beni küçülttün. Beni bir tahtın üzerine çıkardın. Ama bu beni gerçekten sevdiğin ya da takdir ettiğin için değildi. Sadece seni hayranlıkla izleyen birine ihtiyacın vardı. Ve o an ben senin işine geldim. Ama sonra kendi düşüncelerim olduğunda, sorular sormaya başladığımda, sınır koyduğumda beni o tahttan ittirdin. Soğuk, sessiz, acımasız bir şekilde. Değerimi ayaklar altına aldın. Önce ince ince başladın. Alaylar, küçük iğnelemelerle, sadece dürüstlük diye sunduğun eleştirilerle. Sonra daha açık, daha doğrudan oldun. Hakaret ettin, cezalandırdın, sustun, sevgini eksilttin. Seninle olmak sürekli bir belirsizlik haline dönüştü. Her gün kim olacağını bilmiyordum. Sıcak ve yakın biri mi olacaktın, yoksa soğuk ve yabancı mı? Ama her şeye rağmen hep umdum. Hep bekledim. Kendime hep şöyle dedim. Belki biraz daha sabretmeliyim. Geçmişin seni bu hale getirmişti. Ben biraz daha verici olmalıydım. Daha anlayışlı, daha sessiz. Seni savundum. Kendimden bile.
Sana bahaneler uydurdum ve seni haklı çıkarırken yavaş yavaş kendimi kaybettim. Sesimi, değerimi, varlığımı. Gerçekliği çarpıttın. Bana duygularımın abartılı olduğunu söyledin. Hissettiğim şeyin aşırı olduğunu, sorunun bende olduğunu inandırdın. Kendime güvenmemeyi öğrettin. Ve sen tam da bunu istedin. Bu bir hata değildi. Bu bir yanlış anlaşılma değildi. Bu bir kontrol oyunuydu. Güç gösterisiydi. Ve sen bundan keyif aldın. Beni bir tek darbeyle değil, bin küçük kesikle parçaladın. Her biri görünmezdi belki ama her biri derine işledi. Beni bağımlı hale getirdin. Duygusal olarak, zihinsel olarak, bazen fiziksel olarak bile. Bensiz bir hiçsin dedin. Açıkça söylemesen de hissettirdin. Ve ben sana inandım. Geceleri saatlerce düşündüğüm anları hatırlıyorum. Ne yaptım da bu hale geldik? Ne zaman hata yaptım? Sana yalvardım. Konuş benimle dedim. Hatalı olmadığım halde özür diledim. Sadece beni yine sev diye. Beni yine ilk günkü gibi gör diye. Ama o ilk gün sadece bir rolmüş. Bir maske. Sen hiç gerçekten sevmedin. Sadece yönettin. Bu mektubu sana intikam için yazmıyorum. Bu mektubu yazıyorum çünkü sonunda kendi acımı kabul ediyorum. Çünkü artık kendime sormaktan yoruldum. Ben neden yeterli olamadım? Oysa ben yeterliydim. Ben her zaman yeterliydim. Ama kendimi tamamen kaybetmeyi reddettiğim için senin gözünde değildim. Sen, seni hayranlıkla izleyen insanlara ihtiyaç duyuyorsun. Çünkü kendine bakamıyorsun. Sen kontrol istiyorsun. Çünkü gerçek yakınlık seni korkutuyor. Sen güce tutunuyorsun. Çünkü içinde derin bir boşluk var. Ve artık biliyorum. Senin dünyanda kaldığım sürece kendimden kopacağım. Bu mektubu yazıyorum çünkü kendime dönmek istiyorum. Sen gelmeden önce kim olduğuma ve senden sonra kim olabileceğime. Kendimi affediyorum sessiz kaldığım için. Zayıf değildim, sadıktım. Aptal değildim. Umut doluydum. Kör değildim. Sadece sende iyi bir şeyler görmek istedim. Çok uzun süre. Ama seni affetmiyorum. Kin tuttuğumdan değil. Çünkü sen pişman değilsin. Çünkü sen hala hiçbir şey yapmadığını düşünüyorsun. Çünkü sen kendini hiç sorgulamadın. Gerçek bir pişmanlık olmadan affetmek yalnızca kendini tekrar acıya açmaktır. Ben bunu yapacağım. Artık sana hiçbir borcum yok çünkü. Hiçbir açıklama, hiçbir konuşma, hiçbir geri dönüş. Senden intikam almak için değil, kendime ihanet etmemek için gidiyorum. Huzur istiyorum.
Ve bu huzuru sürekli bir duygusal savaşın içinde bulamam. Yeniden nefes almak istiyorum. Gülmek, hissetmek, yaşamak istiyorum. Korkmadan, kendimden şüphe etmeden, sürekli yetmek zorunda kalmadan. Gidiyorum. Çünkü artık kendimi seviyorum.